Hani eski zaman masalları
Ben bir süre burada olmayacağım.
Nereye gidiyorsun anne?
anlatır,
Uzaklara.
hüznünü huzura dolarsın.
İş için.
Hiç yoksun, hep çalışıyorsun.
Kaşım gözümden çok için bir parçan.
Hepsini telafi edeceğim, söz.
Annem sen benim yanıma kalansın.
Sıkı sıkı kapat bunu böyle. Beni ne zaman özlersen elini yanağına koy.
Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar
O öpücük hep orada olacak.
Sen de benim öpücüğümü sakla.
yaşadım. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım.
Annen bir kaza geçirdi kızım.
Annem annem
Maalesef onu bir daha göremeyeceğiz.
Şaka yapıyorsun. Benim annem ölmedi.
sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Benim annem yaşıyor. Annem ölmedi. O hep bizim yanımızda olacak.
Annem annem
Bugün onun doğum günü.
gel üzülme,
Doğum günümde de çalışıyordun.
Ama ben yine yanında değilim.
ben hala senin
Bu yüzünü bile görememek o kadar ağır ki.
dizlerinde.
Nasıl?
Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz.
Yağmur'un bilgisayarına mı yerleşti?
Bizi bağlayan bu kan değil yalnız.
Annem bu mu Yağmur? Olur da bir gün beni görürsen
Annem biz birbirimize kalanız.
beni tanıma.
Ben kararlı uçarken
Hayır, bu annem değil.
Korumalardan biri evden Yağmur'u kaçırdı.
yolumda, sen çatık kaşların
Serdar yalvarıyorum bul onu. Ne olur bir şey yapmalarına izin verme lütfen.
her yeni güne
Bana güven Zehra.
Serdar ben kızım için ölümü göze aldım.
sevgiyle başlarsın.
Ona daha iyi bir gelecek sunabilmek için ben her şeyden vazgeçtim.
Annem sen benim yanıma kalansın.
Şimdi onu elimden almak üzereler.
Annenle görüşmeye gidiyoruz.
Annem annem sen üzülme, sözlerin
Yağmur.
Yağmur değil.
Anne!
yüreğimde. Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.